Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hesabım çalındı. Gördüğünüz gibi 71 elmasım ve 49.000 altınım var. Gerçekten şakam yok. Hesabıma girdiğim gibi böyle bir şeyle karşılaştım. Çok korkuyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Gel. <gasps> Arkadaşlar bir şey fark ettim ya. Bir şey yapmış mı acaba? Oy. Arkadaşlar ya ben çok uğraştım bunları yapmak için. Gerçekten. Üf, ne yapacağım ben şimdi? Neyse biraz çark çevireyim. Arkadaşlar umarım 100 elmas çıkarım. 100 elmas çıksın anne ya. Arkadaşlar neden böyle oldu bilmiyorum. 71 elmas ne? Ben onun için çok uzun sürdüm arkadaşlar. 50 yapımı bir de. <sighs> Sinirim bozuldu ya. Ben güzel güzel hediye paketleriyle sizlerle video çekecektim. Arkadaşlar bu ne? Ne oluyor? Anlamadım. Bakın 71 elmas ne? Arkadaşlar ben 100 elmas için bu hesaba hiçbir de para yatırmadım. Yani size şöyle bir açık vereyim. Ben bu hesaba hiç para yatırmadım ve 71 elmasım var. Ben nasıl geri toplayacağım? Çok sinirim bozuldu. <gasps> Petlerim. Arkadaşlar bir dakika, petlerim. Çok hayır bot ay şimşek Pegasus kalsın. Şimşek <gasps> çok korkmuştum gerçekten. Arkadaşlar ya. Siz de boşu boşuna korkutmayayım da. Sinirim bozuldu. 73 ne? Arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Hesabıma biri girmiş. <gasps> Şimdi bunun için ne yapmam gerektiğini söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada ben başka bir tabletten oynuyorum. Lütfen böyle bakışına aldırmayın. Aldanmayın. Neyse ki önce ben şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen P, K, K, D Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim. Çok evet, çok korkuyorum. P, K, K, D, C, D. Şöyle. Arkadaşlar yemek sepeti değil ya. Arkadaşlar şu anda gerçekten şakam yok. Çok çok korkuyorum ya. Gerçekten. P, K, K, D. Arkadaşlar sinirim bozuldu gerçekten. P, K, X, T, C, D. Kod.
PKXD kod. Şimdi burada arkadaşlar ben ne yapacağım? PKXD şifremi değiştirmem lazım. Burada böyle yapacağız da bir dakika arkadaşlar, ben neden burada yapıyorum? Şu en üstten evet. PKXD. Arkadaşlar hiç boşuna heveslenmeyin, ben göstermeyeceğim. Şu anda hesabım çalındı. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar burada da hesap yok. Hesabım bir şey yapmış olmasın. Arkadaşlar çok korkuyorum. Gerçekten şu an elim titriyor yani, titriyor. Ne yapayım ben şimdi anlamadım. Arkadaşlar şu an çok sinirim bozuldu. Ne yapsam acaba? Durun. Arkadaşlar çok gıcık oldum şu anda, çok korkuyorum. Hesabım ya şu an belki silme tuşuna bile nokta dokunmuş bile olabilir. Belki bütün moneylerim bitmiş de olabilir. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar hemen girmem lazım benim. Arkadaşlar hesabım siliniyor. Çok korkuyorum. Arkadaşlar bir de benim bu ana hesabım çalınırsa çok korkutucu olur. Benim hesabım gitti gidiyor. Arkadaşlar hesabım gitti gidiyor. Ne yapacağım ben? Neyse paralarımı toplayayım bari arkadaşlar, ona şükür değil mi? En azından toplarsam en azından paralarım kalır. Yani paralarım olur en azından arkadaşlar ya. Çok korkuyorum. Bir de bu ana hesabım ya. Bir şey olmasın, paralarım gitmesin yani. Çok korkuyorum gerçekten. Böyle duruma bakmayın, gerçekten çok korkuyorum. Ne yapacağım acaba? <clears throat> Neyse ben şöyle biraz yapayım da paralarım biriksin. Arkadaşlar bu arada neden böyle reklam izlemiyorsun diye sormayın. Ben bir şekilde yaptım. Hemen şöyle. Oy şunu da alayım en azından. Bir şeyler yapalım arkadaşlar. 150 ne? 150'yi de en son. Yüzlerde arkadaşlar ya. Kötü bir şey arkadaşlar. Siz böyle bakmayın siz. 59.000. Ben nasıl geri yapacağım bunu? Arkadaşlar biri yorumlara yazsın lütfen. 73 elmas 59.000 ne? Belki bir şeyler almıştır. Onlara bakacağım. Çünkü 12 falandı. Yeni şeyler. Umarım yeni bir şey almamıştır.
Ay, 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 çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum arkadaşlar. Saç falan almamıştır umarım ya. Almamış, Allah şükür. Kıyafet de almamıştır umarım. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Petlerime iyi bakmam lazım. Petlerim. Ben hepsine bakmadım. Melisa. Gerçek adım da Fail Melisa. Arkadaşlar. Ben şunlara tamam. Şu benim hesabımın adı Meççatv, yeşil rengi seviyorum yazmıştım. Ama gerçek adım da Melisa. Burada Melisa diye bir şey yoktu. Arkadaşlar burada petlerim silinmiş. Yalan yok. Ben burada Sultan Papağanı sürüyle jine çıkarıyordum Sultan Papağanlarından ya. Ay Meççatv şansını çalmamış. Bakın köpek iyi. Ben de önemli şeyler lazım. <gasps> Ekmek kedinin bir tanesi yok. Ekmek kedinin bir tanesi yok. Bozayı lan. Bir de benim bir tane bozayım. Bir tane bozayım var. Ah tamam. Ömer PKX'de o vermişti bana. My Melody kedisi var. Kerok Batırı var. Sonra tek boynuz at var. Ateşli ikisi var. Z Panter, Z Panter. Volt Pegasus Quaker, Joker Sandiktos var. Pembe Moda Aslanı. Şimşek Pegasus. Bu da başka bir Ömer PKX'de vermişti buna. Elif var. Yani kankam vermiştim da. Hermes var. Ya bu da arkadaşlar bir şey fark ettim. Bana bu kadar Ömer yazılı bir şey yoktu ki. Arkadaşlar hesabım dondu. Arkadaşlar hesabım gidiyor. Aha. Sinirim bozuldu. Bir dakika. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bu kadar Ömer isimli bir şey yoktu. Pembe var. Olimpos Ankası var. Bir de Umut Ayıcım var. Arkadaşlar şu anda hesabım dondu. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ya? Ben ne yapacağımı bilmiyorum ama umarım yardım edersiniz arkadaşlar. Lütfen yardım edin bana. Ben nasıl yapacağım bunu? Hesabım da gidiyor artık. Gitti gidecek. Arkadaşlar çok korkuyorum. Sinirim bozuldu. Şimdi birisinin hesabı var. Arkada.
Arkadaşlar ben gidiyorum. PKX'te Ömer yapmış. Arkadaşlar telefonumda mesaj geldi. PKX'te Ömer. Arkadaşlar PKX'te Ömer yapmış. Ben onu <laughs> onun e, ben onu e, ben onu dövmeye gidiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hesabımı kurtarmam lazım. Kanalıma abone olmayı, videomu biraz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bak kanayacağım ben onu, biliyor musunuz siz? Nerede öyle? Arkadaşlar bay bay.